Hepinize
Selam. Selam kızlar, selam tabii erkekler. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, şey, Fashion Star arkadaşlar oynayacağız. Yanında işte <laughs> söyleyemiyorum.
Fashion Star.
Neyse, kuzenimle birlikte yanımda kuzenim var. Emre.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en çok puan alan kazanır oynuyoruz. Ee, şimdi sen başla Emre.
Ben başlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar burada kombini yakıyor. Şöyle göster. Neyse gösteremesem de olur. Ay çok güzel. Arkadaşlar benim bu tarz bir sürü kombinim var. Bir sürü.
Şimdi kız mı yapayım erkek mi yapayım?
Sen bilirsin. Ne diyorsa onu yap. Bence. Yani sen bilirsin yani. Hangi şey.
Kız yapacağım.
Bence erkek yap.
Canım kız istiyor.
Bak işte nimet nimet.
Kötü karakter.
Kötü karakter.
En sevdiğim.
Sen güzel yap. Bak güzel yap ki daha çok puan kazanıyorsun. Ben işte sen bilirsin. Daha saçını seçmedim. Saçı. Onlar saç rengi.
Ha. Kıyafet. Kötü karakter. En iyi ben yapacağım.
En iyi.
Hı hı.
En iyi kötü karakter o.
Kötü kıyafet yok ki.
Bence şu an hepsi kötü bana göre.
Her yani böyle çok herkesin ilgisi.
Aa bak şu pembeli kötü.
Aa, evet. Kötü karakter diyor şey yani böyle. Böyle.
Bir tane don var. Öyle bir kötü ki onu kullan bence. Nerede o?
Şunu kullanayım bence.
Aa evet altı bu.
Ama kötü karakter dediği şey. Öyle kötü karakter dedi yani. İç görünüşü yani böyle ne bileyim kötülük yapan. Ama karakter diyor. Evet şimdi ayıp olmasın ama bok gibi bir ayakkabı seçmeye çalışacağız.
Bence kombini var. Ay şey. O adminin ayakkabısı. Şu an ayıp ediyorsun.
Ha.
Aslında admin pek sevmiyorum. Nimda'yı seviyorum. Aramızda kalsın.
<laughs> Saç rengi nerede? Daha saç yapmamışım, saç rengi diyorum. Saç nerede?
<laughs> Orada.
Saç, o saç rengi.
Ya orada orada. Orada sen bir gör.
Lan saç nerede?
Şurada.
Ha. Ya bak. Ha. Saçmış.
Bir şey diyeceğim, şu saç güzel oluyor neyse.
Bu ne ya, zenci. Bir de zenci kalsın böyle. Ten rengini de pembe yapalım.
<laughs> Pembe yok ki. Mavi yap. Yeşil güzel yok. Mavi kötü renk bir kere. Ay güzel renk mavi.
Abi ben Suri.
Kimler? <laughs>
Hayır, daha gözlük seçecektim. Bas bas bas.
Seçmezsen diyorum.
Hayır. No.
O güzel emoji. Ben var ya bir tane kötü emoji biliyorum ama öyle böyle değil. Bana vermeseydin. Kimler?
Bas.
Gökyüzü geldim bir bak. Bakışları nimet nimet.
Bilge.
Bilge. Bilge Can Tete.
Güzel olmuş.
Ama güzel olmuş, bu kötü değil.
İşte
Aa bu kötülük yap. Öyle bak. Ben sana dedim işte. Arkadaşlar bu kim biliyor musunuz? Bu yeterince kişi olmadığını gösteriyor. O yüzden bu boş kişi. Niye puan veriyorsun?
bir de kötü karakter birinci oluyor.
<laughs> Şu an sonuncu da olabilirsin. Bilmiyorum. Sonuncu da olabilirsin. Birinci de olabilirsin.
<laughs> Bence o gelen kız birinci olacak.
Kubas. Ne?
O gelen kız birinci olacak.
İkinci gelen mi?
İlk gelen ilk.
İlk gelen başka biri. Şey. Var bir tane dans.
Of of.
O değil şu. Tam deli. Bu nasıl bir nazlı kalp.
Hadi.
Hadi bakalım. Sonuncu olabilirsin bu arada büyük ihtimal.
Oo.
Veya ikinci olabilirsin. Birinci olmayacağını biliyorum.
Oo. Aa.
Sonuncu oldu. İki puanım var şu an. Sıra bende arkadaşlar. Nazlı bir nazlı bir kay. Aa, yapıştırmış. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Benim hesabım çalındığı için petlerim acayip kötü. Bakayım. Beş dakika koymuştum. Ay karakterini değişti zannettim ben de bir an ya. Ben siyah rengi ve mor rengi çok seviyorum. Video çekerken çok heyecanlanıyorum ya.
Şu güzel bir dans seçelim. Şu, şu dansı acayip seviyorum. Yine kız yapacağım. İnşallah tatlı gelir. Şimdi dur. Dur nerede o? Şey şey. Şurada ha.
Dilimde iyilik var, gülüşlerim yanıma yanıma. Kötü karakter diyor.
Kötülük yapan birisi.
Evet.
İşte o kız birinci oldu. O kızın karakterini çalacağım. Ya çalmak değil de ona benzer bir şey yapacağım. Şu an karışık bir kombin yapıyorum. Hiç uymadı tek. Altı böyleydi galiba. Evet. Bak benimki hemen bitti. Acaba neden? En son tane
O kulaklıktı.
Ne? Bu mu? Yok ya.
Yok.
Bu da olabilir. Yok. Şu. Drama Queen. Tacı. Göz göze geldim. Merhaba. İşte şu olabilir mi?
Evet.
Bence de bu. Hiç ıslık çalamıyor. <gasps> Bu var mı ya P K X D'de? Özgüç T V'de bile yok o gözlük. Geç bile kaldın ya. Perde. Evet, hadi hadi. Son saç rengi. Oo, daha çok zamanım varmış.
Bu değil, birazcık daha kırmızımsıydı ha.
Yes bile kaldın. Bu dans yapıyordu bu arada. Ama emojisi bu değil bu arada. Ve ayakkabısı. Diğerleri hepsi aynı. Emojisi bence değişti. Aa, saniye oldu. Şunu şuna bak. Ha. Ya en baştaki seçecektim ya.
Bu iyi olmuş.
Ama direkt mavi olmuş. Bence kötülük yapan değil de iyilik yapan birisine benziyor. Ama yine güzel.
Bu cadının çocuğuna benziyor.
Yanlış anlamış olayı.
<laughs> Bakışları nimet nimet. Bu kişi sarhoş yapmış bunu. Aa, isim çok güzel. İsmi güzel ama ben bunu güzel mi çirkin mi olduğunu karar veremedim sen. Hem güzel hem çirkin. <laughs> Ay dans şey. Garip garip hareketler yapıp garip garip emojiler veriyoruz. Niye biz hep en sona gidiyoruz?
Oo, oo, aa.
En sonuncu bu olmuş. E bu kim? Bakayım. Ha bu o şey. Ben niye kendi satın alamıyorum? Peki sana bakalım senden. E bunlardan bende var, sadece pantolonlar yok. Evet sıra sende. Bence bu, bu sefer Crazy Room oynayalım.
Evet ya.
Ben zırhımı çıkartayım bir. Yok kardeşim. Ben bu arada istediğin zırhı seçebilirsin. Benim en sevdiğim zırhım tabii ki de. Bunu uçabiliyorsun da bu arada. Bunlarla uçamıyorsun. Onlar sadece yükseğe zıplıyor. Ve bak.
Benim de bu.
Suya düşmeden üç Crazy Room maçı bitir diyor ya.
Hı.
Şeyde de yapabiliriz. Suya değmeden de yapabiliriz. İnşallah Crazy Room'da hala vardır. İnşallah. Evet. İşte bu. Yeni mesajım var.
Bana versene, sıra bende değil mi?
Aa.
Arkadaşlar inşallah sesimiz geliyordur, kısık gelmiyordur.
Evet.
Gürbüstan bir canavar. Yapma. Gürbüstan bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez. Öyle yapma, oradan geçilmiyor.
Oh! No!
<laughs> Daha oynayamıyor.
Uy.
Bu arada onun süresi var.
Ha.
Bak süre değme. Nazlı Instagram fenomeni. El kayda dili. Kek sırasını çekerken.
Hayır.
Aa, Gürbüz yanına geldi. O ne? Ha. Dur. Daha kendin çıkmadın, dur. Ha. Hmm. Aa, öyle geldik. Şimdi elmas. Gele gele bir tane geldi ya.
Bakayım ben neredeyim? Beşinciyim.
Beşincisi var.
Bakayım. Lan bir oynatmayın şunu tövbe. Lan oynatmayın.
Ha, beşincisi evet.
elli yedi saniye.
Evet. Şu ödülümüzü de alalım.
Gürbüstan bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Gürbüz sınıfa girince saklanır.
Ortamda görünüyor. Ne diyor? Yanlış söylüyor.
Gürbüz, Gürbüstan bir canavar. Tüm
Gürbüz değil, gürbüz. Biz onun sınıf, e, bizim sınıfla çektik.
Gürbüstan bir canavar. Tüm sınıf ondan
Öğretmen hatta e, şey bizim gruba attı.
Gürbüstan bir canavar. Tüm sınıf ondan.
Keksleri de ben götürdüm. Normalde bizim e, okulda abur cubur yemek yasak ama e, ben iki tane götürmüştüm. E, bir tanesi de canım çektiği için öğretmen izin vermişti yememe.
Gürbüstan bir canavar. Gürbüstan bir canavar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala yanımda o e, Flickr'ın ve şey var.
Tüm sınıf ondan korkar. Gürbüz sınıfa girince saklanır tüm ekstralar. Ayşe TikTok fenomeni.
Ayşe
Ayşe değil mi?
TikTok'ta değil, Instagram ve Nazlı. Bak şimdi ben söyleyeyim. Gürbüstan bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez. Saklandı keseler. Nazlı Instagram fenomeni. Eylül artar çilim. Kek sırasını çekerken Gürbüz yanına geldi. Gü- Şimdi Nazlı kafayı kullandı. Kek sırayı ters, ters çevirdi. Ya Türkçeyi unuttum ya.
Gürbüz.
Gürbüz kek jölesini alttan kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kek sıra oldu.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar ortamda.
Ya benim oynayışım.
Ortamda neydi?
Ortamda görünür görünmez.
Ha. Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez.
Görülür.
Görülür görülmez. Görülür görülmez. Saklanır tüm ekstralar. Nazlı Instagram fenomeni. elli k takipçili Gürbüz sınıfa girdiğinde.
Ya.
Ne?
<laughs> Şöyle ee, şey Gürbüz yanından geldim. Nazlı kafayı falan.
Ha, Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Gürbüz jöleyi göremeyince
Köle.
Jürbü, gürbü, jürbü.
<laughs>
<laughs> Gürbüz jöleyi göremeyince onu kek sandı.
Ne?
Ortamdan kaybolunca.
Ne?
Ya ne işte söyle.
<laughs> Sen söyleme bir daha sonra.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görülür görülmez. Saklanır tüm kekstralar.
Tüm kekstralar.
Nazlı tüm kekstralar.
Saklanıp kekstralar tüm yok.
Saklanır kekstralar.
Aa oyundan attı bu.
Nazlı TikTok fen ay Nazlı Instagram.
Neyse. Oyundan bu attı arkadaşlar. Neyse o zaman görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.